Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Sevgili dostlar, Yusufeli Barajı gövde betonunun üzerindeyiz. Bu hafta sizlere buradan sesleneceğim ve sizlerle birlikte bet uzunluğu 490 metre olan Yusufeli Barajı'nın gövdesinden karşıdan karşıya geçeceğiz. Değerli dostlar, yürüme hızından biraz daha hızlı araç içerisinde çektiğim görüntü. Soranlarınız da olmuştu, hani bir çeksen bir görsek vesairedir. Yusufeli Barajı'nın gövdesi nasıldır, ne durumdadır gibilerinden. Değerli dostlar, bu tam 275. metrede yapılan yolculuk. 275 metre yükseklikte gidiyoruz şu anda. Yusufeli Barajı'nın tam gövdesindeyiz, tam zirvesindeyiz. Bunun peşine bir görüntü daha devam edecek. 8 dakikalık bir video hazırladım sizler için. Bu barajın gövdesindeki yolculuk bittikten sonra bir de uzak bir mesafeden komple Yusufeli Barajı'nın gövdesini, yani geçtiğimiz yeri, şu an geçtiğimiz yeri uzaktan komple aldığım, komple çektiğim bir video olacak. Bunun devamında değerli dostlar, Yusufeli Barajı gövde betonu şu anda bitmiş durumda. Ufak tefek çalışmalar devam ediyor. Son durum bu. Videoyu izlerken beğenip paylaşırsanız, kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Sizleri videoyla ve görüntülerle baş başa bırakıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Merak ettiklerinizi videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veyahut da çekmemi istediğiniz videoları, göstermemi istediğiniz baraj videolarını veyahut da yerlerini videonun altındaki yorumlar kısmına yazıp oradan iletişime geçebiliriz değerli dostlar. Şimdi sizleri yöresel sanatçımız Mesut Torun'un seslendirdiği yöresel müzikler eşliğinde videoyla baş başa bırakıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dağlarda kar sesi var da, tavlada zar sesi haydi. Dağlarda kar sesi var da, tavlada zar sesi var. Kurban olam şavşetada, içinde yar sesi var. Kurban olam Artvin'ime, içinde yar. Haydi şimdi. Haydi canım, haydi balım, şinanay aslan yarim. Haydi canım, haydi balım, şinanay aslan yar. Sen sen. Gidiyorum ağlama, ey hoca, ey hoca, bana gönül bağlama, bana gönül bağlama. Ben buralı değilim, ey hoca, ey hoca, karaları bağlama, karaları. Ses versen. Haydi hep birlikte, haydi. Yaşa Artvin. Sigaramı yandırdım, sol dudağıma kondurdum, yan dudağıma kondurdum. Sigaramı yandırdım, sol dudağıma kondurdum, sol dudağıma. Haydi şimdi hep birlikte. Uyuklayan gözleri bahçetumda uyandırdım, öptüm de uyandırdım.
Yuhlayan gözleri öptüm de uyandırdım. Öptüm de uyandım. Ses varsa. Sigaramın incesi, gönlümün eğlencesi, gönlümün eğlencesi. Sigaramın incesi, gönlümün eğlencesi, gönlümün eğlencesi. Bir akşam gel, bir sabah, illa da cuma gecesi, illa da cuma gecesi. Bir akşam gel, bir sabah, illa da cuma gecesi, illa da cuma gecesi. Haydi.